Pamukkale'ye geldik şimdi. Aşağıda yemeğimizi yedik. Yediğimiz içtiğimiz bize kalsın. Bizi cahil mi bırakacaksın?
Yaşasın. <laughs>
Sen yapamazsın böyle bir şey.
Yapamam tabii ki de. Evet sayın seyirciler. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Hierapolis'e girdik. Burayı kim yapmıştı çocuklar? Bu şehri kim kurmuştu?
Kaymadan yavaş yavaş ilerleyelim. Ehrlich. En belgeli, en sertifikalı. Evet. Harika. Pamukkale. Pia.
Diyoruz ama Kleopatra'mız derlerse bilin ki burası oluyor. 1300 yıl önce 7. yüzyılda burası çöküyor. O az önce gösterdim 2-3 metre yerin altından hani aslında geçiyor şehir. Aha. Oradan bu şehir merkezine doğru gelen bir yol var. 7. yüzyılda burası çöküyor. Sular çıkmaya başlıyor. Çıkan su, tazikli su kanallar aracılığıyla aşağıda Pamukkale akıyor. Burada 35 derece. Vücut ısımız da aynı. Aşağı doğru indikçe 30, 25, 15, 10 derece aşağıdaki Pamukkale köyüne doğru uzanıyor. Çünkü depremlerden sonra yerin altındaki sıcak sular bir şekilde çıkmaya başlıyor.
Çıkmaya başlıyor.
Ve buharlarında ısınmaya gelen kedi, kuş, köpek gibi ya da böyle yavru hayvanlar ya da kuzular ölmeye başlıyor. Çünkü burunları yere yakın ve akşamları bu gaz oldukça yere yakın bir şekilde çöktüğü için insanların burnu yerden uzak ama hayvanların yakın. Onu teneffüs edip öldüğünden dolayı burada yerin altından ölüm buradan çıkıyor muhtemelen. Yani burası ölüme giden yol olsa gerek deyip ne yapıyorlar? Burada bir plutonyum yani Hades'e giriş kapısı oluşturuyorlar. Ve rahipler burada artık insanlardan para kazanmaya çalışıyor. Nasıl oluyor? İşte ürünlerinizin yarısını bu yıl Tanrı Hades'e ya da Apollon'a vermezseniz şehrimizi ya da ailenizi hastalıklar bulacaktır diyerekten Hierapolis tiyatrosuna gidelim hadi.
Haydi buyurun.
Evet. Çok iyi değil mi?
Harika.
Burada konseri görüyoruz yazları. Oradan fotoğrafları görüyoruz. Burada mı oturacaksınız? Burada mı çekelim?
Vay, yo, come on. <laughs> Evet. İşte ya şimdi sen bize şarkı mı söyleyecektin? Shakira'dan. <laughs> Şey, orijinaller zaten şeydi. Müzede.
Uf, çok iyi ya.
Bunlar gerçek değil.
Değil.
Nasıl ya?
Gerçek heykeller müzede.
Aa, ben gerçek diye çekiyorum. Tövbe tövbe.
Gerçek gibi ama. <laughs>
O zaman niye boşuna çektiriyoruz ya?
Bunlar taklitleri ya.
Öf, bay bay.
Çünkü bunlar çok değerli götürürler.
Evet.
Ama Laodikya'dakiler gerçekti. Senin şu beğenmediğin şeyi. <laughs>
Hani orada cahil kaldı ya orada.
Yo, I like but I don't listen you.
Bak giriş çıkış kapıları şurada. Aşağıda.
Oradan yandan mı çıkılıyordu?
Buradayız. 15 numara şu kapı. Güney kapı.
Tamam.
Buradan spor salonu, yani jimnazyumun oradan geçtik. Burada siz yerin altındaki o 2,5 metre yerin altındaki yeri gösterdim. Asıl yürüyüş alanını, ana caddeyi. Sonrasında hamamın olduğu yere geldik. Hamamdan travertenlerde bir serbest alan verdik. Orada çay kahve içtim ben. <laughs> Sizi beklerken. Oradan önünden antik havuza gittik. Antik havuzda sodalı sularımızı aldık. Arkasından hemen şuradan burada ne var? Nifeyim yani anıtsal tapınak çeşme. Hemen arkasında Apollon Tapınağı'nın olduğu yerden şurada, burada 11 numara mı göstermişler? Burada Hades'in, Plutonya'nın cin deliği var. <laughs> Cin deliği diye yazmışlar. Plutonyum Hades'in yeri. Oradan yukarıya doğru geriden çıktık. Size 16 numarayı gösterdim. Aziz Filip'in 12 havadan bir tanesi buraya gelmiş olduğunu ve haç noktası olduğunu gösterdim. Buradan tiyatroya geldik. Tiyatroda fotoğrafı çekildik. Tiyatromuzu anlattık ve buradan aşağıya çıkışa geri geldik.